Çok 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 özel bir etkinliğe sıra yaklaşıyor. Gelmek üzere halk oyunları gösterimiz var. Nerelerden nerelerden, bir tarafı Karadeniz, bir tarafı Trakya, bir tarafı Bolu, bayağı farklı noktalardan halk oyunlarının birleştirildiği bir potporiyi izleyeceğiz. Bilim Koleji'nden arkadaşlarımızın bizlere takdim ettiği özel bir gösteri olacak. Öyle mi? E gelin bakalım. Tamam, gelin bakalım. Nerede bizim çocuklar? Arkadan mı gel? Vay, sanat ruhlu, sanatçı ruhlu çocuklar. Gelsinler bakalım. Gel, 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 gelin bakalım. Buyursunlar, buyursunlar. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım.
Betül Zehra Başkaya.
Betül Zehra Başkaya ve Şevval Sude.
Şevval Sude.
Az evvel sen gene çıkmış mıydın Şevval? Arkadaşlarım mı? Andırıyor. Evet. Bizimle ne paylaşacaksınız?
Ee, bir yazı okuyacağım.
Peki sen?
Hadis-i şerif.
Hadis-i şerif paylaşacaksın. Önce kim başlayacak? Tamam, al bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enfiku fi sebilillahi ve la tulgu bi eydikum ile tehluke ve ehsinu. İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Mallarınızı Allah yolunda harcayın. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin. Şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. Amin.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yarım hurma ile de olsa kendinizi ateşten koruyun buyurmuştur. Sahabeden bir kişi peygambere gelerek ey Allah'ın elçisi, İslam'da amellerin en hayırlısı hangisidir diye sordu. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Yemek yedirmen ve tanıyıp tanımadığın herkese selam vermendir.
Çok da güzeldi. Maşallah almak ister misiniz? Üçe kadar say bakalım.
Bir, iki, üç.
Hoşça kalın. Güle güle. Evet. Şimdi halk oyunları gösterimize sıra geldi. Daha sonra hepinizi sahneye alacağız. Beraber bir gösteri yapacağız. Hazırsınız değil mi gösteri için? Beraber kumbara şov yapacağız. Birazdan kumbara şov yapacağız hep beraber. Birazdan herkes susacak, kumbaralar konuşacak. Ama öncesinde Bilim Kolejimizden gelen çok özel bir halk oyunları ekibi bizlerle birlikte olacak. Ben hemen şöyle arkayı kontrol edeyim. Perdemizi açıyoruz. Perdeci başı hazırsın, müzikçi başı hazırsın, seyircimiz hazır. Alkışlarla başlıyoruz.
Vay anam vay. Bravo, alkışlıyoruz. Bilim Koleji folklor ekibimiz sizlerle birlikteydi. Tebrik ediyoruz ekibimizi. Alkışlar Bilim Kolejimize gelsin. Evet çocuklar, hazırsanız sizi sahneye alalım. Gel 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 gel, bütün çocuklarımız sahneye geliyor. Bütün çocuklarımız, bütün yavrularımız sahneye geliyor. Alkışlar Nasrettin hocamıza, çocuklarımızın sevgili büyüğü. Nasrettin hocamıza geliyor, şişmelerimiz geliyor.
Bütün çocuklar sahnemize geliyor.
Zekat çok çok vermeli, vermeyi önermeli, veren elden olmalı, iyilik yapmalı.
Sahnemiz bugün cıvıl cıvıl. Sahnemiz bugün çok renkli. Çünkü Başakşehir'in cıvıltısı, Başakşehir'in cıvıl cıvıl çocukları Çınar Kongre Merkezimizde bu özel etkinlikte buradan Sudan'a ulaşacak yardım elinde el ele tutuşup yardımlarını Sudan'daki kardeşlerine Yetimhane Külliyesi için gerçekleştirilen bu kampanyaya eşlik etmek için buraya kadar geliyorlar.
Okullar yaptırmalı, fakirler okutmalı, açları doyurmalı, iyilik yapmalı.
Çocuklarımız sahneye gelmeye devam ediyor. Şimdi bütün arkadaşlarımız sahneden iki adım geriye geliyorlar.
Zekat çok çok vermeli, vermeyi önermeli, veren elden olmalı, iyilik yapmalı.
Gelin arkadaşlar, iki adım geriye geliyorsunuz. Şimdi aa çocuğumuz ay gelmemiş sahneye, onu da alalım sahnemize. Bütün arkadaşlarımız sahneye geliyorlar. Herkes sağ eline kumbarasını alıyor. Sağ elle vermek sünnettir arkadaşlar. Sağ ellerimizi hazırlıyoruz. Şimdi de koltuklarında programımıza eşlik eden bütün misafirlerimizin kocaman alkışlarıyla Genel Başkanımız Sayın Sadık Danışman Beyefendi'yi sahnemize davet ediyoruz.
Zekat çok çok vermeyi önermeli, veren elden olmalı, iyilik yapmalı. Mal ahirete gitmez, dünyadayken vermeli. Cimri cennete girmez, cömert olmalı. Zekat çok çok vermeli, vermeyi önermeli, veren elden olmalı, iyilik yap.
Evet, müziğimizi bir saniye kısalım. Sevgili arkadaşlar, kumbaralar sağ elimizde aşağıda tutuyoruz şimdi. Bir dakikalığına aşağıda tutacağız. Birazdan yine devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanımız değerli hazıruna hitap edecekler.
Özellikle bu programda minik güzel çocukların, kır çiçeklerinin, iyilik elçilerinin, iyilik dolu kumbaraları Sudan Akabe Yetim Külliyesi'ne ulaşacak inşallah. Bundan dolayı ben minik güzel çocuklarımıza, sevgili çocuklarımıza, infak ahlakının talebelerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Emeği geçen, bu programda emeği geçen tüm kardeşlerimize, Başakşehir temsilciliğimiz başta olmak üzere tüm emeği geçenlere, programda yer alan tüm arkadaşlara, tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun güzel çocuklar, minik çocuklar, sevgili çocuklar. İnşallah sizlerle yeryüzünü inşa edeceğiz yeniden inşallah. Teşekkürler güzel minikler, güzel çocuklar, sevgili çocuklar.
Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Veren el eserimiz devam ediyor. Arkadaşlarımızla birlikte kumbaramızı sallayacağız. Şarkımızı bir kez daha söyleyeceğiz. Ve daha sonra kumbaralarımızı Sudan'daki kardeşlerimiz için, yetimhanemiz için yere koyacağız ve bu şekilde kampanyamızı gerçekleştirmiş olacağız. Hatırlatmış olalım. Çıkışta kumbaralarımızı bir sonraki yıl yine burada buluşmak üzere alacağız.
Avrupa, Afrika'da, Asya, Amerika'da, her yerde tüm dünyada iyilik yapmalı.
Kumbaraları sallamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Unutmamalı, veren elden olmalı, iyilik yapmayı öğrenmeli.
Zekat çok çok vermeli, vermeyi önermeli. Veren elden olmalı, iyilik yapmalı. Mal ahirete gitmez, dünyadayken vermeli.
Zekat.
Cimri cennete girmez, cömert olmalı. Zekat çok çok vermeli, vermeyi önermeli. Veren elden olmalı, iyilik yapmalı.
Şimdi bütün arkadaşlarımız geriye geliyorlar. Bütün arkadaşlarımız geriye geliyorlar. Bütün arkadaşlarımız geriye geliyorlar. Evet, şişme abilerinizin yanında duracaksınız. Bu uzun palyaço ve efendim yanındaki tavşan kardeşinizin yanında duracaksınız. Teker teker arkadaşlarımız Sudan'daki kardeşlerine ulaşsın diye kumbaralarını getirecek, benim gibi ön tarafa koyup geri dönecek.
Ahirete gitmez, dünyadayken vermeli.
Yavaş yavaş arkadaşlarımızı kumbaralarını koyup geriye dönebilir arkadaşlar.
Cimri cennete girmez, cömert olmalı.
Hemen arkasından Dünya Çocukları şarkısını arkadaşlarımızla paylaşacağız.
Zekat çok çok vermeli, vermeyi önermeli.
Evet, kumbarasını koyan geri geliyor arkadaşlar. Kumbarasını koyan geri geliyor. İki elimizi birden kaldıracağız şimdi. Dünya Çocukları şarkısını hep birlikte seslendireceğiz. Ve bu şekilde dördüncü geleneksel Kumbaram İyilik Dolu programımızı bir sonraki yıl yine tekrarlamak üzere sizlerle birlikte sonlandırmış olacağız.
Okullar yaptırmalı.
Evet, Müzikçibaşı Dünya Çocukları şarkımız hazır. Nasrettin hocamızla birlikte el sallıyoruz. Sudan'daki, Bangladeş'teki, Etiyopya'daki, Açe'deki, Arakan'daki, Burma'daki kardeşlerimize, Çeçenya'daki, Bosna'daki kardeşlerimize, Şam'daki kardeşlerimize, Filistin, Gazze'deki, Ramallah'taki kardeşlerimize, Harlem'in arka sokaklarındaki kardeşlerimize hep birlikte el sallayacağız. Diyeceğiz ki tüm çocuklar kardeştir. Güneylisi, kuzeylisi, hiçbiri birbirinden uzak değildir. Bizimkisi hayal değildir. Neden olmasın? Arkadaşlar nerede eller? Bütün eller kalkıyor hep birlikte.
Bir sabah uyansam ki güneş odama doğmuş, ormanların yeşili arka bahçemiz olmuş. Çiçekler sere serpe, kurtla kuzu sarmaş dolaş. Çiçekler sere serpe, kurtla kuzu sarmaş dolaş. Tüm çocuklar kardeş gibi, güneylisi kuzeylisi. Belki hayal benimkisi, neden olmasın, ay neden olmasın. Tüm çocuklar kardeş gibi, güneylisi kuzeylisi. Belki hayal benimkisi, neden olmasın, ay neden olmasın. Şimdi bütün çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz değerli misafirlerimizle birlikte. Arkadaşlarımıza Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın diyoruz müziğimiz devam ederken. Hemen çıkışta bir sonraki yıl iyiliğinizi, kardeşliğinizi, dostluğunuzu köprü yapıp uzaklara ulaştırmak üzere kumbaralarımızı sizlere vereceğiz. Allah'a ısmarladık diyoruz. Çok kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Yardımeli Derneğimize, Cıvıltı Çocuk Kulübümüze ve bizlere destek veren tüm dostlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. İyiliğe köprü olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu emanetlerinizi sizin adınıza Sudan'a ulaştırmak üzere şimdilik Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın.
Efendim yeniden merhaba. İnsanın çocuk olası geliyor gerçekten. O minik yavrularımızı izledikçe, onların o becerilerini, onların o büyük düşüncelerini, büyük ufuklarını gördükçe insanın çocuk olası geliyor. İşte kardeşlerimiz gösterilerini sundular, becerilerini sundular ve iyiliklerini doldurdular bu kumbaralara. Gönüllerinden kopanı doldurdular, gönlünden verdiler, harçlıklarından biriktirdiler ve buraya doldurdular ve bunu Sudan'daki, Sudan'la, Sudan'da Akabe Yetimler Külliyesi'ndeki kardeşlerine hediye olarak gönderdiler. Bizler de bu emanetleri aldık. İnşallah oradaki kardeşlerimize ulaştıracağız. Bu gösterileri izleyemedim mi dediniz? Buradaki ortama, buradaki havaya şahit olamadım diye üzüldüyseniz eğer ve Anadolu yakasında oturuyorsanız, Başakşehir'e gelememiş iseniz, yirmi beş Mayıs Cumartesi günü Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde farklı gösterilerle kardeşlerimiz tekrar bu kumbaralarını iyilikle dolduracaklar ve oraya götürecekler. Sizleri davet ediyoruz dostlar. yirmi beş Mayıs Cumartesi Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde çocuklarınızın elinden tutun, komşularınızın, akrabalarınızın çocuklarının elinden tutun ve oraya gelin lütfen. Orada kardeşlerimiz hem öğrensin, hem eğitilsin, hem paylaşma duygusunu yaşasın, hem de becerilerini, kabiliyetlerini orada bizlere sergilesin. Efendim, bu akşam da bu kadar. İnşallah önümüzdeki programlarda yeni konu ve konuklarla buluşmak duasıyla bizler veda ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalbinizin sahibine emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.